Video çekeceğim <laughs> hemen. Evet, neyse. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız diyecektim. Shelly'nin görünümü kötü olmuş. Evet, başka. Ya biz bak. Heh, iyi. <sighs> Pekala. <laughs> Anlamadım ama. Şimdi yeni sürümü gelmiş Brawl Stars'ın. Tamam, oynayalım bakalım. Edgar her yumruk attığında iyileşir. Bunu biliyor zaten. Aa! Subway Surfer güncellemesi gelmiş. Subway Surfer mı yoksa Subway Surf mi ondan da emin değilim ama. Roro. Oo, Brawl. Böyle isim mi olur ya? Ben öldüreceğim bunu. Aa! Double kill aldı. Yani yes saldırıyor. Abi ciddi misin ya? Hadi ya. Ya benim -8 yediğim oldu. Ne diyorsun? Aberidi sırt. Sırt. Görünümü değişen var mı ki acaba ya? Görünümü değişen yok galiba. Evet, yok. Şili dışında. Bu neymiş? Yeni yarış modu ve fazlası. Savaşta yeni Subway Siperi düğmesini kullan ve ortalığı karıştır. Grafiti kostümü. Subway Subway Surfers. Subway Surfers, Subway Surfers. Görsel ürünleri alabilirsin. Ha. Neyse biz oynayalım hadi bakalım. Aa, Aa, ben ne alayım ya? Bir kaze alayım hadi. Case, kaze fark etmez.
Babam gelsin. Ya bugün 3 video çektim. Bir adını bilmediğim oyunu oynadım çektim. Bir adını bilmediğim oyunu oynadım. Part 2 çektim. Şimdi de bunu çekiyorum ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben videoyu çektiğimde yayınlamadan duramam. Yani çektiğim an yayınlarım. Şunu söyleyeyim yani. Şimdi ben
No worries. I'll recover quickly.
hadi bakayım ne yapacaksın? O. Aa, Thor bebiymiş. Yeni fark ettim. Neyse yeni fark ettim.
Entrance.
Ya 900 900 vuruyorum. Niye? Ha harika. Aha aha. Aha Mandy. Ya bu Emz'den nefret ediyorum. Ama Bibi'den de. Şimdi ben şu Emz'in saldırılarını da %7 canlı o Emz. Ama yeniyor. Oh.
A worthy
Ne? Ne? Aa, zehire gittim. Abi Sittin. Abi Sittin. Nasıl yani? Nasıl yani? Ne?
Benim acilen görev yapmam lazım. 5 savaş kazanı. Aa, ben niye pok oldum? Seninle uğraşmam lazım. Ya bu ne? Hadi bakayım. Ha, üstünde yazıyor mu? Bu ne? Özellik tabloları. Ben kaçtayım ya? 708. 4000'miş bu. <laughs> İmparator YT. Neyse, Lu'nun süper özelliği. Aa! Gidiyordu. Ha. Üç hesaplaşma yaptık.
CEO of Brawl Stars.
Evet, çok kötü oynuyoruz. Ben Nita'yı hiper şarjla hallederim ya. Ya nasıl ya? Nasıl yani? Ya bir kere efsanevi gelsin. İmparator YT.
So awesome.
İmparator YT.
Whatever.
5 saniyede 2 savaşçı. Kolay bu. Klasik tek hesap. Yok ya tek. Solo duo. Solo duo, solo duo, solo solo. Solo duo, solo duo.
Get away from me!
Allah.
So awesome.
Hadi bakalım. Dislike'ım hazır olsun. <laughs> Abi dislike yokmuş ki. <laughs> Uf. Her monster kill. Ay, yok yok. Değil. Ama 3 3'te 3. Oo, triple kill. Ya benim şu Dynamite'ı öldürmem lazım ama İmparator. Şimdi ben gel buraya.
Leave me alone!
What? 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 Ne?
I could do this if I wanted to.
Hayda.
Türkçe. Bakın dili sakın bu yapmayın. Bu yaparsanız hiçbir şey yazmıyor. English. Yok. Ya ben yeni hesap falan açamaz mıyım? Arkadaşlar. Oyunlarım. Hey Day. Bir arkadaşım bu oyunu oynuyor. O da benim ablam. Hı, evet ablam. Brawl Stars oynuyor. Elmas kapmaca, soygun, savaş topu. Benim üçlü hesaplaşmada yapmışlığım var ama. Adam dur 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 dur, dislike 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 like like dislike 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 like like like.
Wow, hardcore.
Vur kaç, vur kaç, vur kaç, bam bam bam. Vur kaç, vur kaç, vur kaç, bam bam bam. Hunter girl. Vur kaç, vur kaç, bam bam bam. Vur kaç, vur kaç, vur kaç, bam bam bam. Hunter girl. Konuşamıyorum da. Vur kaç, vur kaç, vur kaç, bam bam bam. Sen beni mi? Sen beni mi sabote edeceksin ha? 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 Gidemiyorum. İstediğim yere niye gidemiyorum? Hadi. Şu Draco'yu bir bulursam. Şu Draco'yu bir bulursam. Tabii Draco bu arada. Draco falan değil. Ben şu Sir. Bana bulaşan kötü oyuncudur.
Ne diyor? <laughs> Allah. Hiper şarj. Hiper şarjlı. Ben bırakıyorum onu bunu. <laughs> Dislike'la birbirimize soruyoruz. Acaba hem hiper şarj hem de. Crow! Yürü git. Crow yürü git bak. Bak seni ne yaparım. Aa, kandıracaktım. Edgar kaldı şurada bir yerde. Buraya gel oğlum, buraya gel. Ya kaybedeceğim belliydi zaten. Tamamdır, görüşürüz.